Selam dostlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda iki Aralık Dünya Kupası maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, sizden ricam bu arada emeğimin karşılığı videoya bir beğeni atarsanız sevinirim. Evet sevgili dostlar, kanala destek olmak isteyenler katıl butonundan kanala destek olabilirsiniz. Ayrıyeten paylaşılan maçları veya tahminleri görmek isterseniz YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak oradan paylaşılan maçları, karşılaşmaları görebilirsiniz. Katıl üyelerine maçlar yaklaşık bir veya bir buçuk gün öncesinden paylaşım yapılıyor sevgili dostlar. Bunun buradan bilgisini vereyim. Ha, gelirsiniz, denersiniz, bakarsınız zaten. Aylık ücret bu arkadaşlar. Takılırsınız. Bir ay sonra isterseniz iptal edersiniz, çıkarsınız. Gelin takılın derim ben. Çünkü yani dediğim gibi çok fazla bir ücreti de yok. Aylık orada görüyorsunuz elli lira, onu söyleyeyim. Aylık elli lira verirseniz paylaşılan maçları da görürsünüz arkadaşlar. otuz lira olan da sadece kanala destek paketidir. Bunun buradan altını çizeyim. Orada herhangi bir paylaşım yapılmıyor. Orada kanala destek olmak isteyenler sadece destekte bulunuyorlar. Ayrıca maçları görmek isteyen arkadaşlarımızı da YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olup oradan paylaşılan maçları görüyorlar sevgili dostlar. Şimdi yeri geliyor normal açıklamalı e, olarak yazı şeklinde e, belirtiliyor orada. Yeri geliyor kupon şeklinde belirtiliyor. Yani durumdan duruma, gününden gününe değişiyor sevgili dostlar. E, bence gelin, e, sizlere tavsiyem gelin bir aylık takılın. İşte beğenirseniz kalırsınız, devam edersiniz. Beğenmezseniz de zaten iptal edip çıkarsınız sevgili dostlar. Evet, bu arada bu maçlarla ilgili maç tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Evet, gelin şimdi maçlara geçelim. Evet, Gana-Uruguay karşılaşması. Ee, bu grupta zaten önemli maçlardan biri olacak bu karşılaşma. E, şöyle baktığımız zaman da Gana ikinci sırada yer alan bir takım. üç puanı bulunuyor ve Uruguay'da bir puanda olan bir takım. Şimdi iki takımın da baktığımız zaman maçları nasıl geçti? Uruguay arkadaşlar oynamış olduğu iki maçta henüz gol bulamadı. Bak, attığı gol sıfır fakat iki maçta da iki tane gol yiyen bir Uruguay e, takım var. Gana'ya baktığımızda Dünya Kupası'nın en çok gollü geçiren takımlarından biri diyebiliriz. İşte İspanya'nın yedi attığı maç falan saymazsak. E, ama ikili tarafta baktığımızda iki maçında da beş gol çıktı. Yani iki maçı da Gana'nın üç iki sonuçlandı sevgili dostlar. Şöyle hemen şuradan göz attığımız zaman da Portekiz'i üç iki kaybettiler. Güney Kore'yi de üç iki yenmeyi başardı Gana takımı. Uruguay'da Güney Kore ile berabere kalırken sıfır sıfır, Portekiz'e de iki sıfır mağlup oldu. Şimdi grubun son maçı Dünya Kupası. Ya devam ya, ya devam ya tamam karşılaşmasından biri yani. Uruguay'ın tek şansı bu maçı kazanmak. Gana'ya beraberlik yetiyor mu? Yetiyor diye diyelim. Çünkü orada bir avaraj mücadelesi olacak. Güney Kore eğer tabii Portekiz'in maçı da var yani orada. Kazanır berabere kalırsa ikisi eşit puanlı olacak.
Burada arkadaşlar Uruguay'ın kazanmaktan başka bir şansı yok. O yüzden maç geneli. Bu arada Gana'nın da yani ofansını gördük yani arkadaşlar. Adamlar her yani enteresan oynuyorlar ve gol bulabilen bir takım yani. Ben burada dediğim gibi artık Uruguay'ın kaybedecek bir şey yok. Burada ben Uruguay'ın da gol bulacağını düşünüyorum. E, fakat Gana'nın da karşılık vermesini bekliyorum arkadaşlar. Gayet güzel oranıyla karşılıklı gol var. bir yetmiş iki gibi bir oran açılmış. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Varsa bu maçla ilgili tahmininizi yorumlara bekliyorum. Evet. Güney Kore Portekiz karşılaşması. Ee, şimdi evet, Portekiz zaten son altıya çıkmayı garantiledi. altı puan yaptı. ikide iki yapan zaten hiç bakmasına gerek yok. Direkt garantilemiş oluyor. Ee, ikinci işte dediğim gibi Gana, üçüncü Güney Kore, dördüncü Uruguay sıralama bu şekilde devam ediyor. Şimdi Güney Kore'ye baktığımızda Güney Kore'nin de mutlaka bu maçı kazanmak isteyecektir. Çünkü niye? Ee, işte Gana'yı geçebilmesi için işte puanını kazanıp dört yapması gerekiyor. Gana'nın da işte kaybetmesini bekleyecek ya da berabere kalırsa işte e, ikili averajlara bakılıyor. İkili averaj değil. Genel averaja bakılıyor. Ondan sonra attığı gol, sonra yediği gol. İşte hepsi aynıysa fair play'e bakılıyor. Yani olay sarı kartlara falan kalıyor. E zaten görmüşsünüzdür o şey Arjantin'in grubunda Meksika, Polonya öyle oldu. Her iki maçta iki sıfır bitince e, arkadaşlar ne oldu orada? Atılan gollere bakıldı. Aynı. Yani önce genel averaja bakıldı. Aynı. Atılan goller aynı. Yenilen goller aynı. E, artık en sonunda şeye baktılar bunlar. Gittiler karta baktılar. Kart olasılıkları da bakacaklardı daha doğrusu Suudi Arabistan'ın golü gelmeyene kadar. Eğer iki sıfır bitseydi o mücadele. Doğru dakika doksan ikide şey attı. Suudi Arabistan attı. Suudi Arabistan atınca yalan oldu. Averajla Polonya çıkmayı garantiledi o zaman. Eğer o maçta iki sıfır bitseydi kartlara bakılacaktı. Hatta ben de kartlara bakmıştım o sırada maçta. Ee, şeyin yedi sarı kartı vardı. Toplam totalde yani o üç maçta. Ee, Meksika yedi sarı kart görmüş. Polonya'da altı sarı kart görmüş. Çok ilginç yani. Hepsi birbirine böyle neredeyse denkti. Bütün averajlar, her şey, kartlar bile eşitti. Hadi kartlar da eşit olduğunu farz edelim arkadaşlar. Olay kuraya kalıyormuş. Yani iki takımın adı yazılıyor. Tik sepetten çeker gibi böyle kuradan çekiyorlarmış. Çıkan öyle belirleniyormuş. Evet, bunu da buradan bilgisini vermiş olayım. Ee, evet. Yani maç genel beklentisi nasıl olabilir arkadaşlar? Mesela bu maça şöyle söyleyeyim size. Yani dikkatli olun bu karşılaşmada. Neden? Ya Portekiz zaten çıkmayı garantiledi. Kadroya bakın maç öncesi. Çünkü Portekiz ağırlıklı rotasyon yapabilir maçta. Yapması da çok normal. Geçtiğimiz Fransa maçı örneği. Zaten belirtmiştim. Fransa rotasyonla çıkması çok normal. Hocalar bu şeylerde genelde gidiyor. Ve rotasyonla çıktı, ne oldu? Tunus'a bir sıfır yenildi Fransa. Aynı bu mücadelede de sürpriz olabilir. Ev sahibi kazanabilir ya da berabere, ev sahibi derken yani Güney Kore kazanabilir. E, berabere bitebilir.
Bu maçta o yüzden arkadaşlar dikkat edin derim ben sizlere. Fakat benim maçtaki tercihim şöyle olacak arkadaşlar. İlk yarı genelde görüyoruz zaten çok fazla dünya kupalarında birkaç maç haricinde çok goller çıkmıyor. İkinci yarıda daha çok goller oluyor. İlk yarı bir buçuk gol altı. Burada bir yirmi sekiz gibi bir oran açmışlar. Onu belirteyim ben sevgili dostlar. Bu maçta ben değerlendirecek olsam ilk yarı bir buçuk alta giderim. Evet, varsa bu maçla da ilgili tahmininizi yorumlara bekliyorum. Kamerun Brezilya karşılaşması sevgili dostlar. Şimdi bakalım bu mücadeleye. Evet. Mesela bu maça da dikkat bence arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim sizlere. Çünkü Brezilya'da garantileyen takımlardan bir tanesi çıkmayı garantiledi. Ee, yani burada ne olacak? Brezilya normalde bakın yani içinden geçer Kamerun'un. Bakın Brezilya normalde Kamerun'un içinden geçer. Yani yener. Hem de öyle böyle yenmez yani. Kazanır, bakar rahat yener yani. Ama şimdi dediğim gibi çıkmayı garantileyen bir Brezilya takımı var. Artık çıkmayı garantileyen takımlar e, hocaları diyeyim sizlere. Son on altıyı düşünürler. Ne yaparlar? Oyuncuları rotasyona çekerler as adamları. Daha çok yedekteki oyuncuları piyasaya sunarlar. Bu maçta da aynı Portekiz maçı gibi benim sizlere tavsiyem dikkat edin sevgili dostlar. Ee, dediğim gibi zaten çıkmayı garantilemiş olan bir takım var burada, Brezilya. Kamerun ne yapacak? Kamerun da bakın bir puanda burada mutlaka Brezilya'yı yenecek ki puanını dört yapacak. İşte İsviçre'nin de yenilmesini bekleyecek ki Kamerun bir anda no Dünya Kupası'nda son altıya kalsın. Evet, bu dediğim olay olursa zaten Kamerun kalıyor. İlginç bir maç olabilir yani, sürpriz gelebilir burada. Kamerun açısından galibiyet gelebilir ya da berabere bitebilir. E, fakat maç geneli sürpriz deneyeceksen ben dört yirmi orandan sıfır denerim. Bakın sistem kuponlarını arkadaşlar maç sonucu sıfır yüksek orandan böyle e, oynamayı sevenler varsa deneyebilirler. Dediğim gibi yani. Ama maçta neye gidersin dersen ideale çekmek için bu karşılaşmayı arkadaşlar üç buçuk altıda bir otuz şeklinde oran açılmış, hatta düşürmüşler oranı ya. bir otuz oranı vardı lan bunun. Bir saniye arkadaşlar. bir yirmi sekiz mi? bir yirmi yediye kadar düşürmüşler. Evet, üç buçuk alt maç geneli arkadaşlar. Benim beklentim olur bu karşılaşmada. Dediğim gibi yapılacak rotasyonlar var. Muhtemelen hocalar yapacaktır onları. Maç öncesi kadroya bakın, öyle değerlendirin derim ben. Evet, Kamerun Brezilya maçıyla da ilgili varsa maç tahmininizi yorumlara bekliyorum. Geçelim Sırbistan İsviçre karşılaşmasına sevgili dostlar. Evet, İsviçre üç puan, Sırbistan bir puan. Bu maçta da artık Sırbistan'ın kazanmaktan başka şansı yok. Tek amacı bu maçı kazanmaları olacak. İsviçre'ye beraberlik yetiyor mu? Şöyle baktığımız zaman da yetiyor diyebiliriz. Averaj açısından zaten Kamerun işte Brezilya'ya oynayacak. Ee, onların hedefi muhtemelen Brezilya yenilmez gibi düşünüyorlar en kötü. Ee, o yüzden burada bir beraberlik yetecektir İsviçre takımına. Fakat işte Yani berabere kaldığını farz edelim İsviçre'nin. İşte Kamerun bir anda büyük sürpriz yapıp Brezilya'yı yenerse o zaman da e, bir anda ne oluyor? İşte averajlara bakılıyor. Averajları da bu arada yakın yani. biri eksi bir, biri sıfır. Yani bir gol önünde şu an sadece İsviçre takımı. Averajlara baktığımız zaman da. Şimdi arkadaşlar maça bakalım. Sırbistan İsviçre bu zamana kadar neler yaptılar? Evet. Sırbistan ilk maçını Brezilya iki sıfır kaybetmişti. İkinci maçında Kamerun üç üç berabere kaldı. Dünya Kupası'nın gollü geçen maçlarından biri oldu. O da altı gol çıktı. Ee, İsviçre'ye baktığımız zaman da Kamerun'un bir sıfır yendiğini görüyoruz ve Brezilya'ya da bir sıfır kaybettiğini görüyoruz. Şimdi Brezilya maçını izleyenler varsa ne demek istediğimi burada gayet iyi anlayacaklardır. İsviçre'nin sevgili dostlar ne kadar iyi takım savunma yaptığını görmüşsünüzdür. Eğer Brezilya maçını izleyenler varsa, yani takım savunmasını da zaten çok iyi yapabilen bir takım İsviçre takımı. Burada e, benim beklentim dediğim gibi zaten Sırbistan kazanmaktan başka hiçbir şansı yok Sırbistan'ın. E, fakat burada İsviçre'de dediğim gibi bir, bir tık beraberlik böyle yetiyor yani. Diğer maça bağlı bakarsak. İsviçre'nin gayet iyi bir savunma yaptığını görüyorduk o karşılaşmada, yani Brezilya maçında. Zaten Brezilya zorlandı. İlk yarıda hiçbir şey aşamadı. İkinci yarıda böyle artık Vinicius Junior'ın bir tane golü vardı. Sonra iptal ettiler. İşte offside gerekçesiyle iptal edilen bir golü vardı. Ondan sonra dakika seksen dört civarı bir tane daha gol geldi Brezilya ve maçı bir sıfır kazandı. Zorlandı Brezilya. Neden? Takım çok iyi kapanıyor arkadaşlar. İsviçre gerçekten bakın savunma yapmak ayrı, takım savunmasını iyi yapabilmek ayrı. İsviçre takım savunmasını iyi yapabilen bir takım. Burada bu maçta da benim beklentim ilk yarı ben maçın dengeli geçmesini bekliyorum sevgili dostlar. İlk yarı dengeli geçer fakat ikinci yarıda artık dediğim gibi Sırbistan'ın kazanmaktan başka hiçbir şansı olmadığı için birkaç riskler alacak ve ikinci yarıda gollerin gelmesini ben bekliyorum. Yani burada neye gidilebilir? Burada ilk yarı bir buçuk altın oranları var mı? İşte bir yirmi. bir yirmiye kadar çekmiş çakallara bak. bir yirmi beş falandı lan bu oranı, bak bak. Evet, bir yirmiye kadar çekmiş çakallar. Buna gidilebilir sevgili dostlar. Veya ilk yarıda hiç ellemezseniz en çok gol ikinci yarı yüksek orandan değerlendirmek isteyenler varsa evet, en çok gol ikinci yarına ya da aşağıda şu an ekranda görünmüyordur muhtemelen. Tam bir seksen altı gibi bir oran açmışlar. Evet, benim bu maçla ilgili düşüncem bu şekilde. Sizlerin de bu maçla ilgili varsa tahminlerinizi yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Evet, kanala abone olmayı ve e, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenin ve bildirimlerinizi de açmayı unutmayın arkadaşlar. Video paylaşıldığı zaman size bildirim gelsin. Yoksa YouTube e, bildirimlerinizi tüm yapmadığınız zaman bildirim göndermiyor. Bunun buradan altını çizeyim. Kanala destek olmak isteyenler kanala katıl butonundan destek olabilirsiniz sevgili dostlar. YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak da paylaşılan maçları oradan kanalın topluluk e, sekmesinden veya üyelik sekmesinden görebilirsiniz. Değerlendirecek arkadaşlar varsa Kuponlarınızda ben herkese bol şanslar dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.